Hocam sağ taraf barışın, sol taraf isyanın.
Ha burası mı talaş ediyorlar?
Hocam yıllardan beri bunların dedeleri o gafıl benim, bu gafıl senin. O gafıl benim, bu gafıl senin dediler dediler. Sınırcılığı bugüne getirdiler.
Ha diyorsun ki yani muhtarım kavganın çıktığı yerde işi bitireceğim.
Aynen öyle.
Bizim uşaklar.
Muhteremci, muhteremci, muhteremci.
Ne oldu Muhittin?
Bana bir çay ısmarlasana.
Muhittin sana çay ısmarlayayım da sen çok zamandır herhalde yıkanmamışsın.
Anam hasta, yıkanmıyor.
Muhtarım bunu bir yıkattır, sevaba kalırsın.
Yeter artık Serkan. Konuyu annene ne zaman açacaksın?
Deniyorum aşkım. Evlilik dedim mi anneye bir şey oluyor.
Korkuyorum Serkan. Benim sonum da abimler gibi olacak. Rahmetli İsmail abi trafik kazasında öldü ama abim Gizem ablanı çok seviyordu. Ben abimin dert ortağıydım. Abim bana her şeyini noktasına noktasına kadar anlatır. Zavallı. Korku içerisinde aşağıdaki derede buluşurdu.
Sana söz veriyorum. Bizim sonumuz onlar gibi olmayacak.
Ulan bu bana yapılır mı ya? Ya ben seveyim, gelip eller alsın ya.
Osman. Ha bu dingil kimdir? Gelmiş sevdiğimi almaya ya. Ben onu gideceğim, ebesini düdükleyeceğim ya.
Sevmi, sevi, sevmi. Belliydi zaten tavırlarında.
La oğlum saçmalama, deli misin sen ya? Tabancadan gideceğim, muhtarın evine mi basacağız?
Basacağım Osman, basacağım ya.
La içeride çürürsün, manyak mısın sen ya?
Hapishanede mi çürürüm Osman? Ya o kadar da değil hoş sevgim Osman ya.
E daha ne oğlum ya? Koy şu tabancayı beline ya. La sana kız mı yok oğlum ya? Yakışıklı da uşaksın ya. La Gürcistan'a giderik. Ne bileyim.
Yaşar.
He.
Hakkını helal et de.
Niye lan?
Ha bu zilli için az etmedim sana.
Kardeşim.
Kardeşlerim benim.
Evet muhtarım, sebebi ziyaretimizin nedeni Allah'ın emri, peygamberin kavliyle abi senin kızı cazip benim oğlana istiyorum.
La, ula uşaklar siz de hakkınızı helal edin.
Niye la?
La ben de size bu kız için az etmedim ya.
Çok şükür hayırlısından da bu işi gördük. Allah mesut bahtiyar etsin.
Ulu uşaklar bu hafta Trabzonspor maçına hep beraber gideceğiz, tamam mı?
Yaşar, yemekler de benden.
La içecekler de benden anası satayım.
La, haydi.
Ama bana bak. Maçtan sonra Gürcistan'a gideceğiz ha.
Vallahi.
Hazırsanız bu haftaki toplantıyı kavgasız bitirebilmek dileğiyle başlatıyorum.
Son nefesimize kadar hazırız.
Biz bu yolda ölürük.
Her zaman demişimdir. O bir defa elirse ben üç defa elirim.
Bırakın sidik yarıştırmayı. Kısa görüşlerinizle başlayalım. Songül, sende ne var?
Notlarıma bakayım. Onur fena değildi. Ama yan toplarda defansla iyi iletişim kurmalı.
Asiye, sen ne düşünüyorsun?
Bence kanatlar biraz içe yakın olmalı. Defansta hala sıkıntılar var.
Seher, sen ne düşünüyorsun?
Ben bu hafta anca maçın özetini izleyebildim. Biliyorsunuz teyzemi kaybettim.
Alo! Sen maçı izlemedin mi?
Cenazede yemek işleyen bağ kastiler daha. Ne edeyim, izleyemedim.
Derneğimizin 61. maddesi 61. fıkrasına göre bütün üyelerimiz iki eli kanda da olsa bütün maçların tamamını izleyecektir.
Asalım bunu, asalım.
Çüş! Seni asmalı asıl, seni.
Sayın Başkanım, ha bu karının dediğini şahsıma hakaret sayarım. Ben buna dalarım.
Seni bok! Seni bok!
Muhteremci, muhteremci, muhteremci. Ne oldu Muhittin? Serkan'la Zeynep yüksek bir yere çıkmışlar, el ele tutuşmuşlar, atlamaya çalışıyorlar. Ne?
Her gün tartışma, her gün kavga. Yeter artık.
Boktanın uşağı! Bırak o kızın elini! Çıkartma beni oraya, in aşağı!
Kızım bırak o mikrobun elini. İn aşağı. Gel de aşağıda konuşalım. Hey kızım gel aşağı.
Eğer sarılıp barışmazsanız buradan aşağıya atlayacağız.
Bir şartla ineriz. Sarılıp barışacaksınız. Bir daha da kavga etmeyeceksiniz.
Ne sarılması? Ya ne sarılması? İnin aşağı çabuk!
Madem barışmaysınız o zaman bize de ölmek yakışır.
Durun yapmayın. İnin aşağı. Ne olur inin aşağı.
Etme uşağım. Bana ikinci kez evlat acısını yaşatma. İnin aşağıya.
Sarılın da. Sarılın, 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 sarılın.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi alkışlarınızla gelin ve damatı sahneye alırken ve yine kuvvetli alkışlarınız ile Yılmaz Kasapoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Hocam neredesin? Her yerde seni arıyorum.
Ya Ahmet kaç aydır buradayız. Ben artık daha dayanamıyorum. Ahmet biz bu kadar nasıl insafsız olduk? Milletin duygularını sömürdük. Yalandan yere namaz kıldırdık. Fetva verdik. Millete uyuşturucu verdik.
Hocam yeter.
Ne yeteri? Sırf götümüzü kurtaralım diye dini emellerimizi alet ettik.
Hocam bunları yapmasaydık bizi yakalayıp öldürürlerdi.
Ya büyük felaket geldiği zaman o gün insan yaptıklarını hatırlar.
Sen cuma hutbesinden etkilendin. Biraz rahatla geçer.
Ahmet artık ben yokum.
Ne? Yok musun hocam? Ne diyorsun sen?
Evet kararım kesin. Ben eve döneceğim. Belki karı beni affeder.
Tamam. Tamam hocam. Senin dediğin gibi olsun. Ama bana müsaade et. Elimizdeki malları ben paraya çevirip geleyim.
Gelmezsen giderim. Haberin olsun.
Evet, şimdi Ramazan Taşkın ile Horon Havası diyoruz. Haydi bakalım.
La Osman!
Abi.
Ne güzel oynuyorsun he.
Ulan Osman hakikaten bu işi iyi beceriyorsun ha.
İyi oynarım da Barış abi. Bana bak. İyi oynadım size ha. Gömülme mi yoktu orada? Nasıl getirdim sizi bir araya?
Ne? Gömü mü yok mu?
Gömü yok mu la?
Nasıl gömdüm sizi ama?
Seni ağzına eşek sıçtım seni.
Ulan seni ağzına sıçtım seni.
La! La! La!